Verme beni hurdacıya, görür dayanamazsın ya. Bu cihaz bu lafı eski sahibine söylemiş arkadaşlar. Çünkü eski sahibi bu cihazın bozulduğunu düşünerek hurdacıya vermiş. Biz de hurdacıdan sadece 200 TL gibi bir rakama bataryasıyla birlikte aldık. Bu bataryayı 200 TL'ye tek başına bile alamazsınız bit pazarında. İlk gelecek olan soruya hemen peşinen cevabını vermek istiyorum. Abi bu cihazı 200 liraya sen nereden buluyorsun? Nasıl oluyor da bit pazarından böyle ucuza cihazlar denk getiriyorsun? Bit pazarını elini cebine sokup paşa gibi gezersen kardeşim bu cihazı sana en aşağı 1000 liradan 1500 liradan verirler. Bit pazarında çevre edinmeniz lazım. Yeterli çevreniz varsa bu şekilde cihazlar oldukça uygun fiyatlara sizleri bulacaktır. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Cihazı elime aldım. Batarya sağlam. Cihazdaki kısa devre kaynaklı batarya akım vermeyi durdurmuş. İçini açtık. BMS üzerinden küçük bir müdahaleyle bataryayı tekrardan canlandırdık. Makineye taktım. Hemen size şunu göstermek istiyorum. Düğmeyi çevirdiğim anda makina çok az bir tur atıp duruyor arkadaşlar. Şöyle bir burayı detaylı göstermek istiyorum. Burası makinanın fanı arkadaşlar. Şuradaki basamakları iyice dikkatli bakın. Düğmeyi açtığım anda buradaki fanın çok az bir şey döndüğünü görebilirsiniz. Fırçasız motorum adım atmaya çalışıyor. Şöyle tekrar kuralım. Bakın çok az bir hareket attı ve artık duruyor. İçeriden bir vızlama sesi geliyor. Bunun kaynağı burada gördüğünüz sürücüdür arkadaşlar. Tam şu kısımda sürücümüz bulunuyor. Sürücüde muhtemel bir kısa devre söz konusu. Hemen içini açıp bakalım. Einhell marka bir cihazı tamir edecekseniz tabii ki de Einhell marka vidalama gerekir arkadaşlar. Başkası olmaz. Hemen hızlıca vidalarımızı sökelim ve cihazımızın neyi varmış neyi yokmuş bir göz atalım. Ya bu cihazı hadi diyelim ki tamir edemedin. Yani sürücüsünü tamir edemedin. Şurayı çıkartmam gerekiyor. Bunun içine atarsın bir ESC modülü kardeşim, 30 amper 40 amper. Bunu canavar gibi çalıştırırsın. Hatta böyle bu konulara aşinaysan şuralara kenara bir tane de servosunu dışarıya bağlarsın. Bunu devir ayarlı hale de getirirsin. 10 numara hem polisaj hem avuç içi taşlama. Gönlüne göre kullan. Hemen başlığı çıkarttım. Artık buradaki vidalara erişebiliyorum. Buradaki vidalardan 4 tanesini de söktükten sonra cihazımız açılacaktır. Bunları söküp dağıtması oldukça kolaydır arkadaşlar. Öyle geçmeli meşmeli şu yeşil mavi olan arkadaşlar gibi sıkıntılı parçaları yoktur. Hemen anında söker takarsınız. Şöyle şu taraftan bir kaldırmayı deneyelim. Şurada pinlerim var. Pinlerimi yerinden sökelim.
Bunlar kılıf ayrılmasın diye geçirilmiş vidaları yerinden çıkartmazsak böyle uğraştırıyor. Şimdi ben bunu cayır cayır çalıştıracağım. Bunun eski sahibi de böyle uzaktan bize bakacak. Evet, sürücü modülünü bulduk. Abi bu cihaz niye arızalanmıştır? Gelin ben size bir göstereyim. Bakın şöyle küçük kameraya geçelim. Abi şu soğutucunun üzerindeki metal tozlarına bakın, pisliğe bakın. Zannedersem bu metal taşlamasında kullanılıyor zaten, hani amacı o. Fakat bu tozları bu içine çekmiş, yeterli bakımı yapılmadığı için burada muhtemel bir şeyleri de kısa devreye düşürmüştür. Hemen büyük kameraya geçelim. Bu modülü şöyle şuradan kabaca bir yerinden çıkartalım. Güç kaynağı bağlamak istemiyorum. Doğrudan bataryasının bağlantısını yapacağım şu şekilde. Ardından tetiği çekip enerji vereceğim. Isınan yere bakacağız arkadaşlar. Tetik şurası. Tetik, çiftli tetik bu arada. Evet, hemen soğutucum ısınmaya başladı. Çok fazla bekletmeden yerinden ayırıyorum. Burada MOSFET'lerimizden birinde kısa devre var arkadaşlar. Şu parmağımı koydum ya da tam karşısında şu bölgede ciddi bir ısınma var. Üst tarafta kontrol kartını görüyoruz. Kontrol kartıyla bir işimiz yok. Bu buraya headers'larla bağlanmış. Öncelikle bu kontrol kartını buradan ayıralım. Ardından MOSFET'lerin alt kısmına erişebileceğiz. Kontrol kartını yerinden kaldırdık. Şimdi MOSFET'lerin bacaklarından ölçelim. Şöyle direğin source aralarını ölçmemiz yeterli olacaktır. Buradan 3 farklı faz çıkıyor arkadaşlar. 345 sıcakken biraz değerleri de farklı olabilir. 347, 348 değerlerini alıyoruz. Burada da şöyle direğinden source'a doğru ölçelim. Kısa devre. Kısa devre. Ya abi bu da kısa devre. Şimdi burada bu 3 MOSFET'imden bir tanesi muhtemelen kısa devre arkadaşlar. Bu fırçasız motor denen nane içinde çok düşük ohmajlı bakır sargılar bulundurur. Ve buradaki MOSFET'ler sırayla bu sargıları sürdüğü için MOSFET'in birindeki kısa devre doğrudan diğerinde kısa devre olarak göstermektedir. O sebepten şöyle şansımıza sıradan ilk MOSFET'ten sökerek bir deneme yapalım. Sırayla artık buradaki 3 MOSFET'i çıkartacağız. Hangisinde kısa devre kalkarsa artık arızayı bulmuşuz demektir.
İlk MOSFET'imi çıkarttım. Hemen ölçüyorum. Direğin source arası kısa devre değeri verdi. Evet, ilk arızalı olanı bulduk. İnşallah başka kısa devre yoktur. Hemen bir kartın üzerindeki diğer MOSFET'leri de yoklayalım. Öncelikle ikinci MOSFET'ime bakıyorum ve 298 kısa devre kalktı arkadaşlar. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Diğeri de 300 değeri veriyor. Sıcak olduğu için bu değerler değişebilir. Zaten normal değerler aralığında gördüğünüz gibi buradaki MOSFET'imiz kısa devreye düşmüş. Hemen yerine uygun değerde bir MOSFET takalım. Burada çok yüksek akım değerlerine dayanan MOSFET'ler tercih edin arkadaşlar. 300-400 amper değerlerine dayanacak ekipman tercih edin. Bacaklarını bile tam dibe oturacak şekilde hizalamışlar. Yani bacakların kalın olduğu kısımlar karta gelecek şekilde şöyle biraz ısıtıp yerine oturtmaya çalışalım. MOSFET'i zorla yerine oturttum. Soğutucuya bağlamadan bacaklarını lehimleyin arkadaşlar. Soğutucuya bağladıktan sonra geçmiş olsun, o lehimi eritemezsiniz. Hemen şöyle bacaklarının dibinden sıcağı sıcağına bir lehim yapalım. Burada kartın arka yüzüyle de lehimin buluştuğundan emin olun. Çünkü dediğim gibi hani çok yüksek ani akımlar çekildiği için şöyle biraz havaya beklettiğim zaman karşı tarafa da geçecektir. Çok yüksek akımlar çekildiği zaman kartın her iki tarafından, her iki katmanından da enerji çekilmekte. Tek katmana yük binerse kartınız yanabilir. Görüyoruz hep böyle invertörlerin üzerinde falan yanmış yerler. Bunlar hep lehimleme hatalarıdır. Şöyle bacakların fazlasını keselim. MOSFET'imiz kullanıma hazır. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Abi bunu topladın ettin. Bakın burada kaçırmamanız gereken bir nokta var. Bu arkadaki soğutucu alüminyum iletken. Ve buradaki bütün MOSFET'lerin direnleri bunun sırtına burada termal bir petle yalıtılmış bir şekilde dayanıyor. Yine burada cıvataların diplerinde de yalıtımlar bulunuyor. Olur da bunlardan herhangi bir tanesi buradaki alüminyuma temas ederse, şöyle direğin kısımları temas ederse geçmiş olsun, diğer MOSFET'lerinizi de yakacaktır. Gördüğünüz gibi her 3 MOSFET'imin direğinin de buradaki arkadaki soğutucuyla herhangi bir elektriksel teması yok. Arka tarafa geçiyorum. Yani burası 6 tane MOSFET, 3 tane fazın çıktığı bir yer arkadaşlar, bir invertör devresi. Bakıyorum.
Herhangi bir temas göremiyorum. Bu da sağlıklı bir şekilde çalışacağı anlamına geliyor. Hemen kontrol modülümüzü de yerine lehimledikten sonra denememizi yapalım. Bu buraya oturmuyor, zor oturuyor. Delikleri tıkalı, dar vesaire. Hemen birazcık sıcak hava yardımıyla bunu yerine oturtacağım. Şöyle hafif sıcak havayla tavladığınız zaman lehimlerdeki o küçük sıkıntı çıkaran yerler kolaylıkla eriyecektir arkadaşlar. Şöyle üstten basalım. Çünkü burada sayıca çok fazla pin bulunuyor ve şu an yerine yerleşti. Kalıcı lehimlememizi de yapalım. Sürücü modülün tamirini gerçekleştirdik. Şimdi cihazımızı toplayalım. Birazdan bu cihaz bizimle konuşacak arkadaşlar. Babacım diyecek. İyi ki beni hurdalığa gitmekten kurtardın. Ben o teneke yığınlarının arasında sensiz ne yapardım diyecek. Bağıracak böyle. Şöyle vidalarını sıkalım. Bu cihazı konuşturacağız arkadaşlar. Eğer siz de bu şekilde cihazlarınızı, el aletlerinizi, her türlü elektronik cihazınızı, kartınızı konuşturmak istiyorsanız, babacım dedirtmek istiyorsanız sizler için elektronik tamir kursları hazırladık. Şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızı sipariş edip bu şekilde elektronik bilginizi geliştirebilir. Elektronik cihazlarınızı siz de bu şekilde konuşturabilirsiniz. Şöyle yerine takalım. Alet çok güzel. Bu aletin yani hurdalığa gitmesine kesinlikle gönlüm el vermezdi arkadaşlar. Evet, yerine yerleştirdim. Bir dakika, yerine yerleştirmeden önce şunları da bir yerlerine koyalım. Gerdirme pinlerimiz. Bu aleti bağırtacağız arkadaşlar. İyi izleyin. Ne yaptığınızı biliyorsanız sıkıntı yok. Şöyle burayı hizalamak biraz zor oluyor. Şuradan tutarak bu işi yapıyorsan tırnağın altına gres yağı girecek. Tırnağın altı bir kirlenecek arkadaşım. Öyle dedim ya, eli cebinde iş yapılmaz. En sevmediğim adam eli cebinde dolanan adamdır. Elini taşın altına koyacaksın kardeşim. Şöyle bunlar buranın da karşı tarafından bunları bir atalım. Einhell'i Einhell'le tamir ediyoruz.
Ya beton gibi alet abi. Yani şunu insan çöpe atarken 50 kere düşünmesi lazım. Ondan sonra diyorlar abi eğitim seti şöyle pahalı böyle pahalı. Yani pahalı diyen adama da yani aklım almıyorlar. Ya şu aleti ya bak bu çıplak halde şunu alsan en az 1000 liradır kardeşim, 1200 liradır. Gerisini sen hesapla, yani muhasebesini sen yap. Şöyle karşı tarafına da dişlimizi oturtalım. Bak ne güzel. Tıkır tıkır yapboz gibi. 2 dakikada bu cihazı toplarsın. Paran da cebinde kalır. Hiç işte abi ben orayı tamir edemedim. İşte sürücü arızasını bulamadım. Beyni yanmış abi. Oraya bir tane ya bu fırçasız motor arkadaşlar. Takarsın bir tane fırçasız motor sürücü ESC modülü. Tak bir tane de servo, polisaj mı yapıyorsun? Teneke demir mi kesiyorsun? Ahşap mı kesiyorsun? Ne yapıyorsan artık aleti gönlüne göre kullanırsın. İyi bak. Bataryayı takıyoruz. Şimdi bir çalışmazsa sen bizi o zaman gör. Evet, olay budur. Hemen adettendir. Şuraya bir siyah bant da çekelim. Ucuna taş vesaire takıp bir deneme yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şu an atölye ortamım ona uygun değil. Şöyle bir siyah bant takalım. Gözlüğümüzü de takalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar yüksek güçlü aletler. Gözlüğümü de taktım. Şimdi bandı iyi izleyin. Bu aletin sesini size bir duyurmak istiyorum arkadaşlar. Böyle olmaz. Evet, filtremi kapattım. Şimdi cihazın sesi size kadar gelecektir. Gayet güzel bir şekilde bağırıyor. Babacım diyor. Bak. Babacım diyor. İyi ki beni diyor hurdalığa gitmekten kurtardın diyor. Bak. Al bunu, demir mi kesiyorsun, mermer mi kesiyorsun, artık her işini görürsün. Bunun fiyatı 200 TL. 150 de parçasına verdik. Geldi bu alet bataryasıyla birlikte bize 350 TL'ye canavar gibi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu videoyu da ben burada sonlandırırım. Haydi size kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.